Seneler evveldi. Eve geldim bir gün. Eşimle tartışma yaşadım. Büyük bir tartışma değildi ama konu bir aile dostum vardı. 3 yaşta olsa benden bir büyüktü. Çok severim onu. Hala da selam olsun. Sıddık. Konu ona gittiğimde ben toydum mesela o zamanlar. Bu anlattığım çok eski bir konu. Böyle başından evlilikler geçmiş bir insanım ben. O zaman bir şey söylemişti. Fatih dedi bize dedi erkekler olarak dedi eve geliyoruz. Dış dünyadan geliyoruz biz. Bir alemden geliyoruz biz eve. Evin kapısı açıldığında biz karımı karşımızda böyle hazırlanmış, süslenmiş, püslenmiş veya bizi böyle anlayışla bekleyecek güler yüzlü bir hatun bekliyoruz. Halbuki o da içeride bir alemini yaşıyor. Orası da ayrı bir dünya. Bizimki açık hava cezaevi, onunki yarı açık cezaevi. Balkon, teras var, bahçe var. Ama cezaevlerindeyiz. Herkes cezaevinde aslında. Şimdi dolayısıyla işi ceza, ceza karşılık demek biliyorsunuz. Ceza bizim olumsuz bir karşılığı yok. Cezakumullahu hayran. Allah cezanızı karşınıza hayırla versin demek. Mesela Araplar çok kullanır, ben de kullanırım bazen. Şimdi bu olayı cezaevinden çıkartmak lazım. Yani gül bahçesine çevirmen için şunu yapman lazım. Evin bir köşesine evvela böyle bir mescit haline bir getireceksin. Mescit, secde edilen yer demek. Orada eşinle beraber bir namaz kılacaksın. Orada döneceksin. Ya ağlayabiliyorsan eşinle beraber Allah yolunda o evliliği zaten feriştah gelsin yıkamaz zaten onu. Allah yolunda beraber ağlayabiliyorsan kurban olayım. Her şeyinizi idare edersiniz ama açacaksın, ver diyeceksin, Kur'an dersi yapacaksın karınla. Dışarıda o oluyor, bu oluyor. İşte burada erkeğin hiçbir özrü yoktur. Ya bir dakika ya yorgunum ben. Bir dakika dur. İyi bir film çıktığında yarım saat daha izliyorsun. Yorgun argın tuttuğun takım maçına bakıyorsun. Al eşini, oku o Kur'an-ı Kerim'i. Oku o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını. Bak evliliğin nasıl değişiyor. Net söylüyorum. Tecrübe konuşuyor. Değişiyor. Açık söylüyorum. Allah başımızdan eksik etmesin iyi eşlerimizi. Hanımı olur, erkeği olur.